Herkese merhabalar. Spor Analitiği eğitiminin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda otomasyon konusunu ele alıyor olacağız. Otomasyon öncesi hazırlıklarımızı tamamlayacağız. Ardından bir sonraki videoda da otomasyonu gerçekleştireceğiz. Önceki videolarda da neler yaptığımızı hatırlamamız gerekiyor. İlk olarak web scraping'den veri toplama stratejisinden bahsetmiştik. Burada hiyerarşik veri toplama modelinden bahsetmiştik. Ardından bir web sitesindeki A P I'ları nasıl tespit edebileceğimizden bahsetmiştik ve daha sonrasında bu A P I'lerden nasıl dataları toplayabileceğimizden bahsetmiştik. Ve son olarak da Docker ile bir PostgreSQL kurmuştuk ve bu A P I'lerden elde ettiğimiz dataları veri tabanına nasıl aktaracağımızı görmüştük. Şimdi dört videoda yaptığımızı derleyip toplayıp otomasyon hazırlığına geçiyor olacağız. Eğer ama öncesinde bu videoları izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca henüz kanala abone olmadıysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Hazırsanız şimdi videoya geçelim. Şimdi ilk olarak bilmemiz gereken şey bizim otomasyonumuzun amacı. Otomasyonumuzun amacı binlerce oyuncunun profil detaylarına ulaşabilmek. Önceki videolardan da hatırlayacağımız üzere hiyerarşik veri toplama modelinden bahsetmiştik ve otomasyon amacımız için bir hiyerarşik akış belirlememiz gerekiyor. Bu akış üç aşamadan oluşacak. Birinci aşamamızda ilk olarak ülkelerin, müsabakaların ve takımların listesini elde ediyor olacağız. İkinci aşamamızda oyuncu listelerini elde ediyor olacağız ve üçüncü aşamamızda da son olarak profil detaylarına ulaşacağız tüm oyuncuların. Bu üç aşamayı gerçekleştirebilmek için de üç adet ayrı kod hazırladım sizler için. Bu kodların tek tek çalıştırılması ve düzenli olarak bu işi yapmak istediğimizden dolayı manuel olarak çalıştıramayız. Bu çok büyük bir zaman kaybı. İşte bu yüzden biz otomasyon yapma ihtiyacı duyuyoruz. Otomasyon sürecinde de dikkat etmemiz gereken belli başlı bazı noktalar var. İlk olarak dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bazı veriler düzenli olarak değişebiliyorken bazı veriler düzenli olarak değişmeyebilir. Bizim elimizdeki, bizim akışımızdaki verilere baktığımızda ülkeler verisi hiçbir zaman değişmeyecektir. Müsabakalar listesi de çok sıklıkla değişen veriler değil, ancak bazen bazı ülkelere yeni müsabakalar eklenebilir ya da veri kaynağında bir ülkeye ait henüz müsabaka yoksa o ülkeden data toplanmaya başlandıktan sonra o ülkenin müsabakalarını da görebiliriz. Aynı zamanda takım listeleri de sürekli değişen veriler değil, ancak oyuncu verileri sürekli değişen veriler. Çünkü altyapıdan oyuncular A takıma yükselebilir ya da transfer dönemlerinde takımlardan oyuncular gidebilir ya da yeni oyuncular takımlara dahil olabilir. E bu yüzden oyuncu listelerini sürekli olarak güncellemek gerekiyor ve oyuncu profil dataları da sürekli olarak güncellenen datalardır. Şimdi ilk olarak otomasyonumuzun birinci aşamasıyla başlayalım. Otomasyonumuzun birinci aşamasında ülkelerin, müsabakaların ve takımların listesini elde ediyor olacağız.
Önceki bölümlerden hatırlayacağınız üzere kodlarımız hazır. İlk olarak kütüphaneyi yüklüyorum. Ardından da veri tabanı bağlantısını sağlamam gerekiyor. Hemen veri tabanı bağlantısını da çalıştıralım, oluşturalım. Kodun üçüncü kısmında burada fonksiyonlar var. Bu fonksiyonlar veri toplamaya yarayacak. Random Sleep diye bir fonksiyon oluşturdum. Eğer siz bir siteye çok fazla istek attığınızda ya da bir A P I'ye çok fazla istek attığınızda istekleriniz reddedilebilir ve belli bir süre erişemeyebilirsiniz bu A P I'lere, bu web sitelerine. Bu yüzden de Random Sleep fonksiyonuyla belli bir süreliğine kodlarınızı uyutabilirsiniz. Bu fonksiyonu çalıştırıyorum. Ardından da ülkelerin listesini, müsabakaların listesini ve takımların listesini elde edebilmek için de üç adet ayrı ayrı fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonları da tek tek çalıştırıyorum. Bu fonksiyonlar zaten önceki bölümlerde hazırladığımız kodlar. Sadece bunları derleyip toplayıp bir araya getirdim. Fonksiyonları tanımladıktan sonra ilk olarak yapmamız gereken şey veri tabanında ülkeler tablosu olup olmadığını bir kontrol etmek. Eğer bu tablo veri tabanında yoksa T M A P I country fonksiyonuyla ülkeler datasını oluşturuyoruz ve ardından da bunu veri tabanına yazdırıyoruz. Eğer bu data veri tabanında varsa hiç tekrardan bu veriyi A P I'den çekmeden, oluşturmadan veri tabanından direkt olarak okuyabiliyoruz. Ben şimdi buradan D B Read Table'la ülkeler datasını hemen çektim. Burada da görebiliyorsunuz konsolda. Ardından da ülkeler listesini elde ettikten sonra müsabakaların listesini elde edebilmemiz gerekiyor. Her bir ülkeye tek tek istek atıp oradaki müsabakaları bu fonksiyon çekiyordu. Müsabakalar elde edildikten sonra aynı şekilde veri tabanında T M A P I Competitions diye bir tablonun olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer bu tablo yoksa veri tabanında, veri tabanına direkt olarak topladığımız veri yazılıyor. Ancak veri tabanında bu tablo varsa şöyle bir kontrol yapmamız gerekiyor. Olarak müsabakalar listesinden elde ettiğimiz Competition I D'leri veri tabanında sorgulamamız gerekiyor. Competition I D'leri veri tabanında sorguladıktan sonra bunu elde ettiğimiz veriden çıkartıyoruz ve eğer yeni bir competition veri setine eklendiyse bunu da veri tabanına burada ekliyoruz. Ve ardından da müsabakalar listesi sonrası takımlar aşamasına geçiyoruz. Takımların da müsabakalardan her birine istek atılıp takımlar listesi elde edildikten sonra aynı şekilde veri tabanına yazılır veya veri tabanına kontrol edilip olmayan takım listeleri veri tabanına burada gördüğünüz gibi eklenecektir. PostgreSQL veri tabanımıza da gittiğimizde aşağıda sol tarafta tablolar kısmında burada ülkeler tablosunu, müsabakalar tablosunu ve takımlar tablosunu ayrı ayrı görebiliyorsunuz. Ayrıca ben buraya oyuncu listelerini ve oyuncu profil detaylarının datasını da toplayıp buraya ekledim, veri tabanına ekledim. Çünkü bunu video içerisinde oyuncu listelerini ve oyuncu profil detaylarını tek tek toplamak çok uzun süreceğinden dolayı ben bunu video öncesinde yaptım ve veri tabanına aktardım. Birazdan zaten bu verilerin de nasıl toplandığını görüyor olacağız.
Query ekranına da geldiğimizde burada müsabakalar, ülkeler ve takımlar listelerini görebilmek için basit S Q L query'leri yazdım. Bu query'leri çalıştırarak da veri tabanı içerisindeki bilgileri, detayları görebilirsiniz. Örneğin takımlar tablosu içerisinden rastgele bin tane takımın detaylarına burada ulaşalım. Aşağıda gördüğünüz gibi takım I D'leri, takım ismi, takım U R L'leri ve hangi competition'larda olduğunun burada bilgisi bizlere verilmiş. Tekrardan RStudio'ya geri dönüyorum ve otomasyonun ikinci aşamasına şimdi geçiyor olacağız. İlk aşamamızda ülkeler, müsabakalar ve takımların listesini elde ettik ve bunların her birini bir veri tabanına yazdırdık. İkinci aşamasında da takımlar listesi üzerinden oyuncu listelerini elde ediyor olacağız. Yine aynı şekilde paketlerimiz burada ve veri tabanı bağlantısını sağlıyoruz. Ardından random sleep fonksiyonumuz var ve daha sonrasında T M A P I Player fonksiyonu ile de takımların her birine tek tek istek atıp buradan oyuncu listelerini elde ediyor olacağız. Hemen T M A P I Player fonksiyonunu çalıştırıyorum ve aşağısında da takımlar listesini veri tabanından çekmem gerekiyor. Şimdi takımlar listesini çağıralım ve takımlar listesinin boyutuna bir bakalım. Bunun için de dim fonksiyonunu kullanıyor olacağım ve içerisine de teamdf demem gerekiyor. Şu an elimizde dokuz bin yedi yüz on dört tane takım var ve bu takımların her birine tek tek istek atıp bu takımların kadrolarından oyuncu listelerini elde ediyor olacağız. Hemen aşağısında T M A P I Player fonksiyonu var. Bunu çalıştırdığımızda tek tek takımlara istek atacak ve oyuncuların listelerini elde edeceğiz. Fakat burada bilmemiz gereken şey şu: elimizde dokuz bin yedi yüz on dört tane takım var. Bu takım sayısı çok daha fazla olabilirdi ve şu an gördüğünüz gibi konsolda tek tek her bir takıma istek atılıyor ve oyuncuların dataları toplanıyor. Ben şimdi bu fonksiyonu durduracağım. Kod çalışmaya başladığından beri şu ana kadar yüz yirmi yedi tane takıma tek tek istek atıldı ve her birinden oyuncu listeleri elde edilmiş oldu. Ancak elimizde dokuz bin yedi yüz on dört tane takım bulunduğundan dolayı her birine istek atması ve her birinden oyuncu listelerini elde etmesi biraz uzun sürebilirdi. Dediğim gibi bu liste çok daha büyük olabilirdi ve bu datayı elde edebilmeniz biraz uzun süreceğinden dolayı işleri biraz hızlandırmak isteyebilirsiniz. İşleri hızlandırmak için de yararlanabileceğiniz bir başka araç da paralel programlama. Paralel programlama nedir diye soracak olursanız fonksiyona geri dönüyorum. T M A P I Player fonksiyonuna baktığınızda aşağısında bir for döngüsü var. Bu for döngüsü her bir takıma tek tek istek atıyor ve her bir takımın işlemini yaptıktan sonra bir sonraki iterasyona geçiyor. For döngüsü bilgisayarınızda bulunan işlemcilerden sadece bir tanesini kullanabiliyor. Oysa sizin bilgisayarınızda birden fazla işlemci var. Ve paralel programlama birden fazla işlemciyi aynı anda kullanarak for döngüleri çalıştırmaya yarıyor. Yani sizin elinizde örneğin sekiz tane işlemci varsa siz paralel programlama sayesinde sekiz tane for döngüsü kullanmış oluyorsunuz ve aynı anda sekiz tane takıma istek atıp oradaki oyuncu listelerini elde edebilirsiniz ve işleri çok çabuk hızlandırabilirsiniz. Tabii paralel programlamanın da bazı dezavantajları var. Bunlardan da az sonra bahsediyor olacağım. Hemen paralel programlamaya da bir göz atalım. Bunun için de Üçüncü koduma geçiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden ilki, kütüphaneler kısmında yeni iki tane kütüphane kullanıyoruz. Bunlardan birincisi for each, ikincisi de do parallel. Bu iki kütüphaneyi çağırmam gerekiyor. Ardından T M A P I Player fonksiyonuna tekrardan geri dönüyorum ve burada fark edeceğiniz üzere for döngüsünü kaldırmış bulunuyorum. Artık for döngüsüne ihtiyacımız yok. Bunun yerine sadece fonksiyonu tanımlayacağız ve ardından da bu fonksiyonu paralel programlama içerisinde yazıyor olacağız. Hemen fonksiyonu tekrardan çalıştırıyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi aynı şekilde takım listelerini çekiyoruz ve paralel programlama kısmına geçiyoruz. Paralel programlama kısmında detect cores fonksiyonu ile siz bilgisayarınız içerisinde kaç tane işlemci olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Hemen kodu çalıştırdığımızda max cores nesnesine bakıyorum ve benim bilgisayarımın içerisinde on adet işlemci olduğunu görebiliyorum. Bu işlemcileri tek tek ayağa kaldırmak için de make cluster ve register do parallel fonksiyonlarını çalıştırmam gerekiyor. Fonksiyonları çalıştırdıktan sonra on tane işlemciyi burada çalışmaya hazır şekilde görebiliyorsunuz. Artık ben bu işlemciler üzerinde for döngülerini ayrı ayrı çalıştırabilme şansına sahibim. Ayrıca iterasyonları burada tanımlamamız gerekiyor. Benim iterasyon sayım da buradaki takımların listesi aslında. İterasyonların sayısına da baktığımızda burada dokuz bin yedi yüz on dört tane takımın bulunduğunu görüyoruz. Tabii paralel programlama sayesinde bu dokuz bin yedi yüz on dört tane takıma çok hızlı bir şekilde istek atıp dataları da hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz. Ancak kestirmeden gitmek istediğimden dolayı ben burada iterasyon sayısını şimdilik beş yüz olarak belirleyeceğim ve işlemin ne kadar hızlı yapıldığını size göstermiş olacağım. Aşağıda for each fonksiyonunu görüyorsunuz. Bu fonksiyon tamamen for yerine geçiyor. For each içerisinde ilk olarak iterasyonu tanımlıyorsunuz. Daha sonrasında combine argümanı ile oluşturduğunuz dataları birbiriyle birleştirmeniz gerekiyor. Bu yüzden de bind rows fonksiyonunu kullanıyorum. Ve her bir işlemci için de paketleri ayrı ayrı tanımlamam gerekiyor. Bu yüzden de paketler burada tekrar tanımlanıyor. Süslü parantezden sonraki kısımda da gördüğünüz gibi burada try catch içerisinde T M A P I player fonksiyonu çağırıyorum ve her bir iterasyonu burada tanımlıyorsunuz. İterasyon sayısını beş yüz olarak belirledik. Bunu çalıştırıyorum ve ardından da for each'i yani paralel programlamayı başlatıyorum. Paralel programlama çalışmaya başladıktan sonra gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde tüm dataları burada şu an çekiyor ve tüm işlemler bittikten sonra işlemcileri kapatmanız gerekiyor. Bu yüzden de stop cluster fonksiyonunu çağırmanız, kullanmanız gerekiyor. Bunu da kullandıktan sonra tüm işlemciler şu an kapandı. Hemen hızlıca datamıza da bir bakalım. Bunun için de player D F'i çalıştırdığımda gördüğünüz gibi konsolda tüm listeler gelmiş oldu. Aynı zamanda bu datayı şöyle de görebiliriz. Sol tarafa baktığımızda beş yüz tane takıma tek tek istek atıldı her bir işlemci tarafından ve beş yüz takım içerisinden de elde ettiğimiz oyuncu kadroları, oyuncu listeleri de burada gözükmüş oluyor. Paralel programlamanın dezavantajlarından bir tanesi şu.
Aynı anda çok fazla istek attığından dolayı banlanma ihtimaliniz olabilir. Yani web sitesi ya da A P I sizi bot olarak algılayacağından dolayı belli bir süreliğine size erişim engeli koyacaktır. Bu yüzden de time sleep kullanmanız burada önemli olacaktır. Paralel programlamayı aslında ilk defa veriyi toplayacağınız zaman kullanmanızı ben öneririm. Yani bir veri toplama otomasyonu yapacaksanız ilk seferinde hızlıca veriyi toplayıp veri tabanınıza aktarabilirsiniz. Ama ondan sonraki veri toplama süreçlerinde daha nazik olmanızı ben öneriyorum. Bunun da detaylarını web scraping videomda anlatmıştım. Orada web scraping'in problemlerinden ve çözüm yollarından bahsetmiştim. Siz sürekli olarak bir A P I'ye, bir web sitesine istek attığınızda o sitedeki yoğunluğu arttırıyorsunuz. Ve bu da sitenin çökmesine, siteye erişim problemlerine neden oluyor. Burada da nazik davranmanız, nazik davranma prensibine uymanız sizin için çok önemli. Eğer bu prensibi dikkate almazsanız zaten A P I geliştiricileri veya web site geliştiricileri sizlerin A P I'lere ve sitelere erişiminizi zorlaştırmak için her türlü güvenlik önlemini alıyor olacaktır. Bu yüzden bizim amacımız mümkün olduğunca bu kaynaklardan daha fazla faydalanmak olduğu için biz de bu kurallara uyup nazikçe verilerimizi toplayıp kendi çalışmalarımızı yapabiliriz. Aksi takdirde bu verilere ulaşabilmemiz, bu verileri kullanabilmemiz çok mümkün olmayacaktır. Sizler de otomasyon kodlarınızı hazırlarken bir paralel programlama olan versiyonunu, bir de sadece for döngüsü olan versiyonunu ayrı ayrı yazmanız, elinizde tutmanız önemli. Çünkü büyük bir veri toplayacağınız zaman, tek seferlik toplayacağınız zaman paralel programlamayla işinizi hızlıca çözebilirsiniz. Ama ondan sonraki aşamalarda, yani otomasyon sürecinde for döngüsüyle işlerinizi çözmenizi ben tavsiye ederim. Veri tabanına tekrar döndük ve veri tabanı içerisinden oyuncu listelerine de hızlıca bir bakalım. Sorguyu çalıştırdığımda burada gördüğünüz gibi oyuncuların listesini de elde etmiş bulunuyoruz. Ben daha öncesinden bu dataları çektiğimi söylemiştim. Hemen hızlıca elimde kaç tane oyuncunun olduğunu da görebiliriz. Bunun için de count fonksiyonunu kullanıyorum. Tekrardan query'yi çalıştırdığımda şu an elimde iki yüz otuz altı bin yüz kırk yedi tane oyuncunun listesi mevcut. Yani ben iki yüz otuz altı bin yüz kırk yedi tane oyuncunun profil detaylarına artık ulaşabilme şansına sahibim. Bu da bizi çalışmamızın, yani otomasyonumuzun üçüncü aşamasına götürüyor. Şimdi tek tek iki yüz otuz altı bin oyuncunun nasıl profil detaylarına ulaşabileceğimize bakalım. Bunun için RStudio'ya tekrar dönüyorum. Üçüncü aşamamızda kodumuz yine aynı formatta devam ediyor. İlk olarak kütüphaneleri burada yüklüyoruz. Ardından veri tabanı bağlantısını sağlıyoruz ve elimizde ihtiyacımız olan fonksiyonlar var. Bu fonksiyonlar sayesinde datalarımızı toplayacağız. Burada da T M A P I Player Bio diye bir fonksiyon oluşturdum. Bu fonksiyon içerisinde ayrıca fonksiyonları da tanımlayabilirsiniz. Yani fonksiyon içerisinde fonksiyon da tanımlayabiliyoruz.
Buraya random sleep tanımladım. Aynı zamanda add missing cols diye bir tane fonksiyon var. Fonksiyon da şunu yapıyor. Bazen oyuncu verilerini çektiğinizde eksik değişkenler olabiliyor. O değişkenleri oluşturabilmek için de tüm değişken listesini aslında burada tanımlıyorum. Eğer bu liste içerisinden bir değişken eksikse de o değişkeni oluşturuyor ve işlemlere devam ediyor. Aksi takdirde veri manipülasyonu yaparken hatalar alacağız. İşte bu hataları önlemek için de bu eksik değişkenleri oluşturan kod var burada. Ardından yine aynı şekilde oyunculara istek atmak için kodlarımız burada bulunuyor. Yine fonksiyon içerisinde bu sefer paralel programlamayı fonksiyon içerisine aldım ve tüm işlemleri fonksiyon içerisinde yapıyor. Yani tüm işlemleri aslında tek bir fonksiyon haline getirmiş olduk burada. Hemen bu fonksiyonu da çalıştıralım. Bu fonksiyonun detaylarına siz ayrıca kendiniz detaylıca bakabilirsiniz. Bir de burada veri tabanını güncellemek için bir update fonksiyonunu oluşturdum. Bu fonksiyonun da detaylarına bakabilirsiniz. Direkt olarak veri tabanı içerisindeki tabloları güncellemeye yarıyor. Şimdi veri tabanından oyuncu listesini bir çekelim ve kaç tane oyuncumuzun olduğuna bir bakalım. Bunun için de dim fonksiyonu kullanıyorum ve burada player D F yazacağım. Player D F yazdığımda az önce gördüğünüz iki yüz otuz altı bin yüz kırk yedi sayısını burada görüyorsunuz. Ve biz for döngüsü kullansaydık, yani paralel programlama kullanmasaydık iki yüz otuz altı bin yüz kırk yedi tane oyuncuya tek tek istek atacaktık ve bu saatler, hatta günler, hatta haftalar sürebilecek bir işlem olabilirdi. Bunun önüne geçebilmek için de burada paralel programlamayı kullanmış olduk ve tek seferde tüm dataları elde edebilmek için paralel programlamaya başvurduk. T M A P I Player Bio fonksiyonu çalıştırdığınızda tüm oyuncuların profil bilgilerine tek tek ulaşacaksınız. Oyuncu detaylarını elde ettikten sonra da veri seti içerisinde eksik olduğunu düşündüğüm bazı bilgiler vardı. Bunlar ülke isimleri, kulüp isimleri ve müsabaka isimleri, müsabaka detaylarıydı aslında. Bunları da diğer tablolardan, diğer datalardan elde edip benim oyuncu verime entegre ediyorum. Ve burada da aşağısında hemen o işlemleri görüyorsunuz. Tüm işlemler bittikten sonra da veri tabanına aktarma kısmı geliyor. Burada eğer oyuncu detayları tablosu veri tabanında yoksa az önce yaptığımız gibi direkt olarak veri tabanına bu tablo yazıyor. Eğer bu tablo veri tabanı içerisinde varsa yine aynı şekilde oyuncu I D'lerini veri tabanı içerisinde sorguluyoruz. Sorguladıktan sonra bu sefer işi biraz daha farklılaştıracağız. Eğer veri tabanı içerisinde daha önce hiç olmayan bir oyuncu yeni veride varsa bunu direkt olarak az önce yaptığımız gibi veri tabanına ekliyoruz. Ancak elde ettiğimiz veride veri tabanı içerisinde o oyuncu varsa bu sefer o veriyi güncellememiz gerekiyor. Bunu da aşağıdaki kod sayesinde yapıyoruz. Update D B fonksiyonu ile yapıyoruz. Az önce Update D B fonksiyonunu göstermiştim. Ve burada görmüş olduğunuz işlemde şunu yapıyor. Veri tabanı içerisinde güncelleme yaparken çok fazla gözlemi aynı anda değiştirmek isterseniz problemler çıkabilir. Bu yüzden yirmi bin gözlem sınırı koydum. Yani elimizde yüz bin tane oyuncu olsun. yüz bin tane oyuncunun verisini veri tabanında güncellememiz gerekiyor.
Ancak ben bunları yirmi bine bölerek yapıyorum. Yani yirmi bine böldüğümde de beş kere bu işlemi tekrar edeceğim ve veri tabanındaki veriyi güncelleyeceğim ve her seferinde yirmi bin tane oyuncunun verisi güncellenmiş olacak. Ve bu şekilde de hem yeni oyuncuları veri tabanına eklemiş olduk hem de zaten mevcutta bulunan oyuncunun da datası güncellenmiş oldu. Hemen veri tabanımıza geri dönelim ve elimizdeki oyuncuların datasını inceleyelim. Tekrardan sorgu ekranıma geri döndüm ve aşağıdaki Player Bio kısmındaki sorguyu çalıştırıyorum. Ve aşağıdaki çıktıda da gördüğünüz gibi oyuncularla alakalı tüm bilgiler teker teker burada var. Oyuncunun I D'si, oyuncunun forma numarası, oyuncunun isimleri, oyuncunun boyu, hangi ayağını kullanıyorsa onun bilgisi, yaşı, doğum tarihi, oyuncunun ölüm tarihi, oyuncunun kaptan olup olmadığı, kulüp bilgisi, müsabaka bilgisi, oyuncunun sözleşme bilgileri, oyuncunun milliyeti, oyuncunun hangi ülkede doğduğu, oyuncunun pozisyonuyla alakalı bilgiler, yani hangi pozisyonda oynuyor bu oyuncu, bunun bilgileri burada mevcut. Aynı zamanda oyuncuyla alakalı piyasa değeri, yani market değerini belirten değişkenler de burada mevcut. Oyuncunun şu anki piyasa değerine, oyuncunun geçmişteki piyasa değerine, oyuncunun en yüksek piyasa değerine, bu tarz bilgileri burada detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve en sonunda da oyuncunun U R L bilgisi ve resim bilgisi de burada yer alıyor. Sizin için şöyle bir örnek hazırladım. Hemen aşağıya geliyorum sorgu ekranıma tekrardan. Şu an elimizde iki yüz bin tane oyuncunun profil detayları bulunuyor. Bu profil detaylarını kullanarak oyuncu filtrelemesi yapacağız ve potansiyel adayları tespit edeceğiz. Bunun için de size şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Biz sözleşmesi biten veya kiralıktan dönen Türk oyuncuları bulmak istiyoruz. Ve bunu da önümüzdeki sezon için yapmak istiyoruz. Yani ben önümüzdeki yaz sözleşmesi biten oyunculara erişmek istiyorum. Bunun için de select yıldız komutunu kullanıyorum ve ben oyuncu detayları tablosundan bu datayı çekmek istiyorum. Ardından da where koşulunu kullanarak bir filtreleme yapmak istiyorum. Bunun için de ilk olarak milliyetinin Türkiye olmasını istiyorum. Yani oyuncu Türk vatandaşı olması gerekiyor. Sözleşme bilgisi üzerinden iki bin yirmi altı Haziran ve iki bin yirmi altı Eylül arasında sözleşmesi biten oyuncuları almak istiyorum ve market değerleri de boş olmasın. Yani oyuncunun bir market değeri olsun diyorum ve bunu da market değerine göre büyükten küçüğe sırala diyorum. Kodu çalıştırdığımda, sorguyu çalıştırdığımda bakalım nasıl bir sonuç çıkacak karşımıza. Burada birinci sırada Semih Kılıçsoy'u görüyorsunuz. Semih Kılıçsoy şu an birinci sırada oyuncu olarak gözüküyor ve şu an Cagliari'de oynuyor, İtalya'da oynuyor. Oyuncunun sözleşmesi Haziran'ın otuzunda bitiyormuş iki bin yirmi altının. Oyuncunun diğer profil detaylarına da baktığımızda oyuncunun forvet hattında oynadığını görüyorsunuz. on iki milyon euroluk da bir piyasa değeri varmış bu oyuncunun. İkinci oyuncuya da baktığınızda burada Yasin Özcan'ı görebiliyorsunuz. Burada bir sonraki aşamada siz farklı farklı filtrelemeler ile potansiyel adayları bulabilirsiniz. Örneğin sadece forvet oyuncularını bulmak istiyorsak bunun için de position group değişkenini kullanmam gerekiyor. Ve burada da striker'ı seçmem gerekiyor. Tekrardan sorguyu çalıştırdığımda sadece forvet hattındaki oyuncuları filtrelemiş olduk. Burada Semih Kılıçsoy, Eren Can Yardımcı, Emir Kaan Gültekin, Umut Bozok, Emre Mor, Poyraz Yıldırım, Deniz Türüç gibi oyuncuları tek tek görüyorsunuz. Ve siz de bu liste üzerinden potansiyel adayları belirleyebilirsiniz. Şu ana kadar yaptıklarımızla tüm otomasyon hazırlıklarımızı tamamlamış olduk ve veri tabanımıza tüm dataları kaydetmiş olduk. Şimdi yapmamız gereken bu kodları bir otomasyon haline getirmemiz gerekiyor. Bunun için de cron job kullanacağız ve cron job sayesinde her bir kodu periyodik olarak belli dönemlerde, belli saatlerde çalıştırarak verilerimizi toplayacağız ve veri tabanımızı güncelleyeceğiz. Son olarak sizlere bir ödev de vermek istiyorum. Bu çalışmada bir şey eksik. O da şu. Şu an elimizde iki yüz otuz altı bin yüz kırk yedi tane oyuncu var ve bu oyuncu listesi gün geçtikçe daha da fazlalaşacak. Ama bazı oyuncular yaşlanacağı için futboldan emekli olacak veya bazı futbolcular vefat edeceğinden dolayı artık otomasyon süreçlerine dahil olmamaları gerekiyor. Bu yüzden de kodlarımıza, yani otomasyonumuza bir çözüm sunmalıyız. Sizlerden de bu çözüm yöntemini yorumlarda benimle paylaşmanız. Özetle otomasyon hazırlığımız bu şekildeydik. Hazırlığımızı tamamladık ve artık otomasyona geçebiliriz ve bir sonraki videoda da cron job'ları öğreneceğiz ve bu cron job'ları kullanarak kodlarımızı otomatik hale getireceğiz. Yani manuel bir şekilde kodlarımızı çalıştırmadan verilerimiz otomatik olarak toplanacak ve veri tabanımız da otomatik olarak güncellenecek. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.